İzmir'in serin sabahlarından biriydi. Gökyüzü griye çalıyordu ama Leyla için o gün sıradan bir gündü. 25 yaşındaydı ve hayatı boyunca sıradanlıktan ötesini tanımamıştı. Yetimhanede büyümüş, bir annenin saç okşayışını, bir babanın omzundaki güveni hiç tatmamıştı. Hayat ona hiçbir zaman nazik davranmamıştı ama o inatla gülümsemeye devam etmişti. Şimdi İstanbul'un en zengin semtlerinden birinde, Boğaz'a bakan o devasa taş konağın içinde, Ömer Bey'in konağında temizlik işçisi olarak çalışıyordu. Her gün sabahın köründe kalkıyor, üniformasını giyiyor, ellerine eldivenleri geçirip sabırla işine koyuluyordu. Konağın koridorlarında yankılanan adımları kendi yalnızlığını hatırlatır gibiydi. O sabah diğerlerinden farklıydı. Ömer Bey şehir dışında bir toplantıya gitmişti. Leyla, o gün konağın en mahrem bölgesi olan ikinci kattaki özel ofisine girmekle görevlendirilmişti. Normalde yasak olan bu odaya sadece özel temizlik zamanlarında izin verilirdi. Gülten abla, konağın yıllardır değişmeyen baş hizmetçisi. Anahtarı ona teslim ederken gözlerinin içine bakarak uyarmıştı. Hiçbir şeye dokunma, sadece toz al, hele hele çekmecelere elini bile sürme. Leyla başını sallayarak içeri girdi. Oda ağır ahşap mobilyalarla döşenmiş, duvarlarda siyah beyaz eski fotoğraflar asılıydı. Masanın üstünde üst üste yığılmış belgeler, eski kalemler ve kristal bir çerçevede bir fotoğraf duruyordu. İşte o an, zaman dondu. Elini uzatıp fotoğrafı aldı, kalbi göğsünden çıkacak gibi atıyordu. O fotoğraftaki küçük kız kendisiydi. 8 yaşındayken çekilmişti. Arka planda tanımadığı bir ev ama yüzündeki ifade tanıdıktı. Kendi bakışları, kendi gülümsemesi. Bu imkansızdı. O fotoğraf sadece yetimhanede olmalıydı. O sırada arkasından bir ses duyuldu. Bu fotoğrafın sende ne işi var? Ömer Bey beklenmedik bir şekilde erken dönmüştü. Leyla utançla başını eğdi. Affedersiniz. Sadece temizlik yaparken gördüm. Bu fotoğraf, bu benim. Ömer'in gözleri büyüdü. Titreyen elleriyle çerçeveyi aldı, yakından inceledi. Dudaklarından dökülen kelimeler neredeyse bir fısıltıydı. Yıllardır seni arıyordum. Leyla anlamamıştı. Ne demek bu? Sen benim kızımsın. Bir sessizlik çöktü odaya. Leyla'nın dizlerinin bağı çözüldü. O anda dünya başına yıkıldı mı yoksa yeni bir dünya mı açıldı önünde anlayamadı. Ama bu sadece başlangıçtı. Çünkü konağın bir başka köşesinde bu gelişmeyi duyan biri daha vardı. Nesrin Hanım, Ömer Bey'in kardeşi. Yıllardır bu konaktaki etkisini, nüfuzunu koruyan, gücünü ailesinin yokluğundan alan bir kadındı. Leyla'nın gelişinin her şeyi altüst edebileceğini biliyordu. Ve tam o sırada duvarın ardında olan biteni dinleyen Nesrin Hanım, telefonu eline alıp bir numarayı çevirdi.
Planı hızlandıralım, o kız burada kalmayacak. Leyla için geçmiş, şimdi geleceğine gölge değil, bir fırtına getirmek üzereydi. Ama henüz hiçbir şey bitmemişti. Her şey yeni başlıyordu. Leyla, Ömer Bey'in odasından çıktığında ciğerlerine dolan hava bile farklıydı. Yürümek, konuşmak, nefes almak, her şey anlamını yitirmiş gibiydi. Ayakları onu nereye götürüyorsa oraya gidiyordu. Ama zihni hala o çerçevenin içindeki fotoğrafta takılı kalmıştı. Kendi çocukluğu unutulmuş bir hatıranın derinliğinde değil, lüks bir konağın en mahrem odasında saklanmıştı. Ve şimdi o sır perdelerle kaplı geçmiş ansızın önünde açılmıştı. Bahçeye çıktığında soğuk bir rüzgar yüzüne vurdu, titredi. Ama üşümesinin nedeni hava değildi, içine çöken sarsıcı gerçekle yüzleşmenin ağırlığıydı. O sırada bir el omzuna dokundu. Gülten ablaydı. Her zaman onun yanında olan, sanki annesinin yokluğunu bir nebze olsun unutturan o sıcak ses tonuyla konuştu. "Ne oldu kuzum? Yüzün kireç gibi." Leyla başını yavaşça çevirdi. Gözleri doluydu ama artık ağlamıyordu. Şaşkınlık, korku ve bir parça umutla karışık o yoğun duyguyu anlatacak kelime bulamıyordu. "Gülten abla, o fotoğraf, o fotoğraf bendim. Ömer Bey dedi ki, o benim babammış." Gülten'in yüzü o anda değişti. Şaşkınlık yerini derin bir kabullenişe bıraktı. Sanki yıllardır beklediği bir an gelmişti. "Demek sonunda öğrendin." Leyla gözlerini ona dikti. Sen de mi biliyordun?" "Ben her şeyi bilmiyordum ama şüphelerim vardı. Sen bu konağa ilk geldiğinde o gözlerin sanki başka bir yerden tanıdığım bir masumiyeti taşıyordu. Ömer Bey'in karısı öldüğünde o çok uzun zaman yas tuttu. Ama hep bir şey gizliyordu. Şimdi anlıyorum, seni arıyordu." Gülten, Leyla'nın elinden tuttu ve onu konağın arka bahçesindeki eski çardağa götürdü. Orası genellikle sessizlik ve yalnızlık isteyenlerin sığınağıydı. "Bak kızım," dedi Gülten, "bu konak güzel görünüyor olabilir. Ama içindeki duvarlar kalpten değil, sırdan örülüdür. Herkes kendi gerçeğini ya saklıyor ya da başka birinin gerçeğini örtmeye çalışıyor. Ömer Bey iyi bir adamdır. Ama bu konağın diğer yüzü seni kolay kolay kabullenmez." Leyla, Gülten'in sözleri üzerine irkildi ve içten içe bu karşı duruşun nereden geleceğini çok iyi biliyordu. Nesrin Hanım. Tam o sırada konağın üst katındaki büyük pencerenin arkasında bir gölge belirdi. O gölge, yıllardır konağın kontrolünü elinde tutan, her kararı kendi çıkarına yönlendiren kadın Nesrin Hanım'dı. Kendi odasında ince ipek elbisesinin üzerine zümrüt yeşili kaftanını geçirirken aynaya baktı. Kulaklarına Cartier marka pırlanta küpelerini takarken gözleri aynadaki yansımasında parladı. Yanında duran Sarp, ailenin genç ama hırslı avukatı, onu dikkatle izliyordu.
Kız geldi ve sanırım ağabeyim ona inandı, dedi Nesrin, sesi buz gibi. İzmir'deki belgeleri bulmam gerek. Eğer onun hakkında tek bir resmi kayıt bulamazsam onu yalanlarla gömerim. Sarp başını salladı. Nesrin ona döndü ve sesi bir yılan gibi süzüldü. Eğer bu kızı tanırsa her şey bitecek. Servetin yarısı ona geçer ve ben bu konakta hiçbir etkisi kalmamış biri olurum. Bunu kabul edemem. Gözlerinde bir yangın vardı. Yıllar önce Ömer'in karısı vefat ettiğinde onun yokluğunu fırsata çevirmişti. Ağabeyinin yasını kendi nüfuzunu artırmak için kullanmış, konakta herkesin bir şekilde ona bağlı olmasını sağlamıştı. Ama şimdi Leyla'nın gelişiyle bu kurduğu imparatorluk çatırdamaya başlamıştı. O gece Leyla odasında bir battaniyeye sarılmış oturuyordu. Düşünceleri susturulamayan bir fırtına gibiydi. Bir yanda babasını bulmuş olmanın sıcaklığı, diğer yanda Nesrin'in gölgesi. Kapı tıklandı. Ebru'ydu. "Sana çay getirdim," dedi elindeki fincanı uzatırken. "Ebru, ben ne yapacağım? Bu her şeyin başlangıcı mı yoksa sonu mu?" Ebru yanına oturdu, elini tuttu. "Sen yetimhanelerde büyümüş olabilirsin ama hayat seni hep güçlü biri yaptı. Şimdi o gücü kullanma zamanı. Bu ev senin geçmişin olabilir ama aynı zamanda geleceğin de." Sabah olduğunda Leyla bahçede yürüyordu. Gökyüzü yeni uyanmıştı. Ömer Bey sabah yürüyüşünden dönüyordu ki Leyla'yı gördü. Elinde eski bir kutu vardı. "Bunu sana vermek istiyorum," dedi sessizce. Kutunun içinden sararmış bir zarf çıktı. Mektup annesinin el yazısıyla yazılmıştı. "Leyla'm, eğer bu satırları okuyorsan demek ki yollarımız yeniden kesişti. Seni korumak için senden vazgeçmek zorundaydım. Ama seni her zaman sevdim. Kanın yüreğimde attı. Sakın unutma, sen sevgiyle doğdun." Leyla'nın gözlerinden yaşlar süzüldü. Mektup avuçlarında titriyordu. Ömer Bey ona yaklaştı. "Ben seni bulmaya çalıştım. Ama hep bir duvarla karşılaştım. Şimdi o duvarı birlikte yıkmalıyız." Tam o anda kapı çarparak açıldı. Nesrin Hanım içeri girdi. Yanında Sarp vardı, elinde birkaç belgeyle konuştu. "Bu kız dolandırıcı, belgeleri sahte, yetimhanede onunla ilgili tek bir kayıt yok." Ömer şok içindeydi. "Ne saçmalıyorsun Nesrin? İşte burada Sarp araştırdı, ismi bile yok." Leyla öfkeyle doğruldu. Ama konuşamadan bahçenin arkasından Cenk belirdi. Elinde bir zarf tutuyordu. "Yalan söylemişsiniz Nesrin Hanım. Bu belgelerde onun kimliği açıkça yazıyor. Ve sizin imzanız var." Sessizlik çöktü. Gülten abla içeri girdiğinde ortam buz gibiydi. Herkes ona baktı. O yavaşça konuştu. "Gerçek, ne kadar gömülmeye çalışılırsa çalışılsın, sonunda gün yüzüne çıkar." Leyla'nın gözleri doldu. Bu artık sadece geçmişin hikayesi değil, geleceğin mücadelesiydi. Ve o mücadele daha yeni başlıyordu.
Leyla, Cenk'in elindeki belgeleri alıp titreyen elleriyle açarken tüm bakışlar ona çevrilmişti. O an sanki dünya durdu, rüzgar bile esmemeye başladı. Kağıtların üzerindeki mürekkep sanki geçmişin sessiz çığlıklarıydı. Her satırda annesinin adı, doğum tarihi ve en önemlisi, babası olarak Ömer Bey'in ismi vardı. Hepsi resmi, mühürlü, inkar edilemezdi. "Bu senin imzan mı Nesrin Hanım?" diye sordu Ömer Bey, sesi titrek ama öfkeden nasibini almış bir tonla. Nesrin gözlerini kaçırdı. Sarp ter içindeydi. Geri adım attı, bir şey söylemek istese de dili tutulmuştu. "Bu bir yanlışlık. Ben sadece seni korumaya çalışıyordum abi." "Yalan. Sen yıllar önce kızımı elimden aldın. Onu yetimhaneye gönderip öldü sanmamı sağladın. Ben acıyla kıvranırken sen bu evin sahibi gibi davranmaya başladın. O kadının çocuğu seni mahvedecekti. O kızın annesi seni zayıflattı, seni kontrol edemezdim artık. Bu servet, bu soy, bu aile onunla yok olacaktı." Nesrin'in içindeki nefret sonunda kelimelere dökülmüştü. Leyla bir adım geri çekildi. Gözleri yaşlıydı ama bu kez acıdan değil, içinde doğan öfkeden. "Siz beni sadece yetim bırakmadınız. Beni babamın sevgisinden de mahrum ettiniz. Hiçbir şeyim yoktu. Yalnız büyüdüm, sevgi nedir bilmeden, sizin yüzünüzden." Gülten abla yaklaşarak Leyla'yı tuttu. Onun gözlerinden süzülen yaşlar kendisinin de içini yakıyordu. "Sabret yavrum, artık tek başına değilsin." O sırada Ömer Bey derin bir nefes aldı. Etrafındaki herkese döndü, sesi yüksek ama sakindi. "Bu evde artık her şey değişecek. Leyla benim kızımdır. Ve bu gerçek kimsenin oyunlarıyla silinemez. Bugünden itibaren bu evde ona hak ettiği saygı gösterilecek." Nesrin kahkahaya benzer bir homurtu çıkardı. "Senin soyadın bu kadar ucuz mu abi? Yıllardır burada senin itibarını ben korudum. Bu kız kim? Temizlikçi, yetimhaneden gelen biri. Hizmetçilerle aynı sofraya bile oturmayan bu aileye sen şimdi ne yapıyorsun?" Leyla derin bir nefes alarak Ömer'in yanına geçti. "Benim adım Leyla. Sadece bir hizmetçi olabilirim ama hiçbir zaman onurumu kaybetmedim. Kanımda yalan yok ve eğer bu aile benimse ben onu gururla temsil ederim. Ama bu evde gerçek sevgi yoksa hiçbir soyadı beni tutamaz." O an Ömer'in gözleri doldu. Elini Leyla'nın omzuna koydu. "Seninle gurur duyuyorum." Ertesi gün tüm konak değişmeye başladı. Leyla artık çalışan değildi. Ona ait olduğu yer, yıllar önce terk edildiği ama şimdi hak ettiği konaktı.
Ancak değişim kolay olmadı. Nesrin sessiz kaldı ama plan yapmaktan vazgeçmedi. Sarp da bir süre sonra ortadan kayboldu. Belgelerin sahte olduğu ortaya çıkınca hukuki işlem başlatıldı. Cenk Leyla'ya destek olmaktan hiç vazgeçmedi. Onun için sadece şoför değil, kader arkadaşı olmuştu. Her akşam bahçede buluşup uzun uzun konuşuyor, Leyla'nın hayatını yeniden kurmasına yardım ediyordu. Bir akşam Leyla balkonda yalnız otururken yanına gelen Ebru sordu. Bu kadar büyük bir geçmişin yüküyle nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun? Leyla çayından bir yudum alarak gülümsedi. Çünkü yıllar boyunca hiçbir şeyim olmadı ve hiçbir şeyi olmayan biri her şeye hazırlıklıdır. Ama şimdi artık yalnız değilim. Ve tam o sırada Ömer Bey geldi. Elinde eski bir müzik kutusu vardı. Annen bunu sana bırakmış, hep senin için sakladım. İçinde onun sesi var. Leyla kutuyu açtığında annesinin fısıltılı sesi duyuldu. Ninni söylüyordu. Sessizlikte yankılanan o melodi, konağın duvarlarını değil, Leyla'nın içindeki boşlukları doldurdu. Ama bu hikaye burada bitmeyecekti. Çünkü geçmiş sadece geride kalmaz. Onun gölgeleri bazen en parlak güneşin altına bile düşer. Nesrin bir mektup bırakarak ortadan kayboldu. İçinde tek cümle yazılıydı. Kanla gelen hak sessizlikle yok olmaz. Bu, Leyla için yeni bir mücadelenin habercisiydi. Çünkü aile olmak sadece isim ve servetle değil, affetmekle ve yüzleşmekle mümkündü. Konağa bir sessizlik hakimdi. Ama bu sessizlik huzurdan değil, fırtınanın yaklaşmasından doğan o boğucu, içe işleyen sessizlikti. Nesrin Hanım'ın bir sabah mektup bırakarak ortadan kaybolmasından sonra evin içindeki herkes tetikteydi. Her an bir şey olacakmış gibi bir hava vardı. Ömer Bey'in bakışları sık sık pencerelere kayıyor, Gülten abla hizmetçilere her zamankinden daha dikkatli olmalarını söylüyordu. Leyla ise, Leyla hayatında ilk defa ait olduğu bir yere tutunmaya çalışırken geçmişin karanlık gölgesini yüreğinde taşıyordu. Leyla, günlerini babasıyla daha çok vakit geçirerek değerlendirmeye başlamıştı. Beraber eski fotoğraf albümlerini açıyorlar, annesinin gençlik fotoğraflarını inceliyorlar, küçük anılarla büyük boşlukları dolduruyorlardı. Ömer Bey, Mercedes S-Class model arabasıyla onu şehir dışına çıkarıyor, annesinin mezarını ziyaret ettiriyor, gençliğinde sevdikleri yerleri gösteriyordu. Ama Leyla'nın içinde bir sancı vardı. Bu kadar güzellikten sonra gelen boşluk bir şeylerin eksik kaldığını fısıldıyordu.
Ve o eksik parça, kaçan bir kadının ardında bıraktığı tek cümleydi. Kanla gelen hak sessizlikle yok olmaz. Gecelerden bir geceydi. Leyla, konağın geniş salonunda yalnız başına oturuyordu. Elinde annesinden kalan müzik kutusu vardı. Onu tekrar tekrar açıyor, o ninniyi dinliyordu. Gözlerini kapattığında hayal meyal bir ses duydu, fısıltı gibi. Sanki gerçekle düş arasında bir çağrı vardı o şarkının içinde. Birden kapı çaldı. Beklenmeyen bir ziyaretçiydi. Kapıyı açan Cenk oldu. Kapıda şık giyimli bir kadın duruyordu. Elinde bir çanta, başında siyah şapka, gözlüğüyle yüzünü gizlemişti. Ama sesi, "Kardeşimle konuşmam gerek." Ömer Bey kapıya yaklaştığında yüzü kasıldı. Nesrin, Leyla hızla salona geldi. Cenk'le göz göze geldiğinde onun da içgüdüleri harekete geçmişti. Gülten abla hemen hizmetçileri dağıttı, ortamı hazırladı. Nesrin içeri girdiğinde başındaki şapkayı çıkardı. Gözleri yorgun ama hala kibirdi. "Ağabey, Leyla burada mı kalsın?" Ömer başını salladı. "Hayır, artık bu aileyle ilgili her şeyde o da burada olacak. Her kelimeyi duymaya hakkı var." Nesrin derin bir nefes aldı. Oturdu. Çantasını açtı. İçinden eski bir defter çıkardı. Bu, annesinin günlüğü. Leyla yaklaştı. Eli titreyerek defteri aldı. Nesrin devam etti. "Ben o kadını sevmedim. Ama sana ne kadar aşık olduğunu her satırda gördüm. Sana kızgındım çünkü annemiz ölmeden önce tüm mirası sana bıraktı. Ben hiçbir zaman senin gibi sevilen, saygı duyulan biri olmadım. Bu konağın gölgesinde kaldım. Senin çocuğun olduğunda her şeyin tamamen senden yana döneceğini biliyordum." Ömer'in yüzü kaskatı kesildi. "Beni cezalandırmak için mi yaptın tüm bunları?" "Hayır, seni durdurmak için. Ama sonra işler kontrolden çıktı. Leyla'yı yetimhaneye verdikten sonra onu unutacağını sandım. Ama yıllar geçtikçe içim huzur bulmadı. Her gece onun yüzü gözümün önüne geldi. Her çığlığında kendi içimde boğuldum." Leyla defteri sımsıkı tutuyordu. Kalbi yıllardır hiç olmadığı kadar çarpıyordu. "Neden şimdi geldiniz?" Nesrin gözlerini Leyla'ya dikti. Gözlerinde ilk kez bir kırılma vardı. "Çünkü sen bana rağmen buradasın ve artık geçmişle yüzleşmeden yaşanamayacağını biliyorum. Sana annenden kalan bir şeyi daha getirdim." Çantasından küçük, kadife bir kutu çıkardı. Leyla'nın ellerine bıraktı. Kutunun içinde ince bir bileklik vardı. Üzerinde Leyla 1998. "Doğduğun gün annen sana bunu takmıştı. Ben onu sakladım ama artık sana ait." Leyla bileziği avuçlarının içine aldı. O küçük metal parçası, geçmişinden kalan en ağır miras gibiydi. O gece Leyla odasında tek başına kaldığında defteri açtı.
Annesinin satırları içinde yol aldı ve orada en arka sayfada ince bir cümleyle karşılaştı. Bir gün seni bulacak. Çünkü sevgi asla yolunu kaybetmez. Leyla o cümleyi okuduğunda gözlerinden yaşlar süzüldü. Ama bu kez gözyaşlarında acı değil, bir tür huzur vardı. Çünkü geçmişle yüzleşmişti. Ve şimdi nihayet kendi geleceğini yazma zamanıydı. Ama hayat Leyla'ya bir sınav daha hazırlıyordu. Çünkü ertesi sabah konağın önüne siyah camlı bir Range Rover yanaştı. İçinden çıkan adam, Ömer Bey'in geçmişinden gelen karanlık bir sırrı da beraberinde getirmişti. Sabah İstanbul'a gri bir pusla doğdu. Boğazın üzerinde ağır ağır süzülen sis, sanki yıllardır saklanan sırların bir bir açığa çıkacağını biliyormuşçasına kenti yavaşça sarıyordu. Konağın önünde duran siyah, camlı Range Rover, içinde sadece yeni bir karakteri değil, geçmişin karanlık yüzünü de taşıyordu. Gülten abla camdan dışarı bakarken gözlerini kısarak fısıldadı. O adam, Hayri mi bu? Leyla salona indiğinde merdiven başında dona kaldı. Kapının önünde duran adam yaklaşık 60 yaşlarında, yüzü sert çizgilerle dolu, gözleri buz gibi bir yabancıydı. Ama Ömer Bey onun kim olduğunu çok iyi biliyordu. Yüzü kasıldı, sesi sertleşti. Hayri, senin burada işin ne? Hayri gözlerini Leyla'ya çevirdi. Sonra yavaşça içeri girdi, yanında avukatı olduğu belli olan başka bir adamla birlikte. Ben burada geçmişin açık hesabını kapatmaya geldim Ömer. Yıllar önce yaptığın hatanın bedelini ödeme vakti geldi. Leyla bir adım geri çekildi. Bu adam da kim? Ömer gözlerini yere indirdi. Sonra kızıyla yüzleşti. Sesi kırılmış, neredeyse fısıltıya dönmüştü. Hayri, gençliğimde birlikte iş yaptığım bir adamdı. Ama sadece bu değil. Hayri lafa girdi, sesi tok ve sertti. Ben de onun karısıyla beraberdim. Odanın içi bir anda buz gibi oldu. Leyla'nın gözleri büyüdü. Ömer'in yüzü bembeyaz kesildi. Yalan söylüyorsun. Yalan mı? O zaman neden Leyla'nın doğum belgesinde annenin soyadıyla birlikte benim soyadım da kayıtlıydı? Neden annen doğumdan sonra beni gizlice aradı? Neden ben yıllarca sustum sadece onun seni Ömer'e emanet ettiğini bildiğim için? Leyla'nın dizlerinin bağı çözüldü. Cenk bir anda yanına koştu, koluna girdi. Ama Leyla bu defa kaçmadı. Derin bir nefes aldı. Yani siz diyorsunuz ki benim gerçek babam siz olabilirsiniz. Hayri başını eğdi. Bunu ben de bilmiyorum ama annen seni korumak için Ömer'e emanet etti. Çünkü onun seni büyüteceğini biliyordu. Ama ben de seni hiç unutmadım.
Ömer bu sözlerle birlikte yumruğunu sıktı. Hayri'ye döndü. Senin sevgin yıllarca sustu. Benimkisi ise yıllarca arayışla doluydu. Kızımın yanımda olmasını hak eden biri varsa o benim. Salonda bir anda tartışma yükseldi. Sarp'ın bile aklında böylesine bir kriz yoktu. Gülten abla gözlerini kapattı, başını salladı. Bu evin başına gelecek başka bir şey kaldıysa artık mezardan kalkıp yürüyecekler herhalde. Leyla konuşanları susturdu. Ayağa kalktı. Gözlerinde gözyaşları vardı ama sesi nettir. Yeter. Ben artık kim olduğumu bulmak için savaşmak istemiyorum. Benim için artık kan bağı değil, kim yanımda durdu onu biliyorum. Ve Ömer Bey, baba demek sadece soyadı demek değildir. Baba yıllarca beni arayan, bulduğunda bana sarılan, beni ilk kez evladı gibi sahiplenen adamdır. Hayri başını eğdi. O da gözyaşlarını zor tutuyordu. O zaman vedalaşmanın zamanı. Leyla yanına gitti. Elini uzattı. Teşekkür ederim ama artık hayatımda olan değil, hayatımı birlikte kurduklarımla yürümek istiyorum. Hayri sessizce elini sıktı. Ardından arkasını dönüp çıktı. Range Rover yavaşça konağın kapısından ayrıldığında arkasında yılların ağırlığını taşıyan bir sessizlik kaldı. Birkaç hafta sonra konakta yeni bir düzen başlamıştı. Nesrin Hanım aileden tamamen uzaklaştırılmış, mal varlığına dair yetkisi kaldırılmıştı. Avukatlar gerekli işlemleri yürütürken Leyla artık hem evin hem şirketin yeni varisi olarak resmen tanındı. Ama en önemlisi Leyla artık sadece bir mirasçı değil, kendi kimliğinin sahibiydi. Evin arka bahçesine küçük bir anı köşesi yaptırdı. İçinde annesinin günlüğü, bileziği, müzik kutusu ve onun adına dikilmiş beyaz güller vardı. Cenk ve Ebru hep yanındaydı. Cenk artık onun sadece bir şoförü değil, birlikte yeni bir hayat kurmayı planladığı adam olmuştu. Her gece yıldızların altında geleceği konuşuyorlardı. Bir gece Leyla balkona çıktı. Yanında babası Ömer Bey vardı. Elinde kahvesi, gözleri uzaklara dalmıştı. "Baba," dedi Leyla gülümsedi. "Efendim kızım, geçmiş artık canımı yakmıyor. Çünkü ben artık kime ait olduğumu biliyorum." Ömer Bey kızının elini tuttu. "Sen benim gururumsun ve artık hak ettiğin yerdesin." Leyla başını yıldızlara kaldırdı. Gökyüzü açıktı. Yıllardır aradığı şey tam da yanı başındaydı. Sevgi, aitlik, gerçek. Ve o gece yıldızların altında bir hayat son bulmadı. Asıl o gece başladı.
Eğer bu video sizi herhangi bir şekilde etkilediyse, kanala abone olun ve görüşlerinizi bırakın.